Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ne diyorum ben? Bugün kardeşim Sarp ile beraber <laughs> bugün sizlerle Sarp'la kapışıyoruz.
Şöyle kardeşim beraber.
Bugün kardeşim Sarp'la kapışıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Sarp, bugün ne oynuyoruz? Lan! Ne yapıyorsun?
<laughs> Şaka yaptım.
Terbiyesiz.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım.
Evet.
Bugün e, şey yapacağız.
Bildirimleri açmayı unutmayın tabii.
Bildirimleri evet açmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Neredesin be? Ay geliyor.
Yukarı çıktım. Aşağıda değil, yukarı çıkayım. Ben kimseyle oynamak istiyorum. <laughs> İçimden geçti. Ne çok komik. Aa, güncelleme gelmiş.
<laughs> Sarp iskelet oldu. <laughs>
Ne güncelleme gelmiş?
Arkadaşlar bir sıfır.
Ne?
Ne?
Niye güncelleme gelmiş oyuna?
Bu fake Sarp.
Sen güncelleme mi gelmiş?
Bilmiyorum. Arkadaşlar bakın biz fake Murder Mystery oynuyoruz. Diğer Murder Mystery bende biraz donu, donduğu için bunları oynuyoruz. Ve kazanana bıçak vereceğiz.
Ben de dedim. Evet.
Sarp'ta da e, şu bıçağı vereceğiz. Benim de kendi bıçağım var. En sevdiğim bıçağım, bunu vereceğiz. Yani birbirimize sevdiğimiz bıçakları vereceğiz. Sarp sen buna kaç da versin? sekiz de versin.
Ne ne ne? Arkandaki çakı seviyorum ben.
Aa, sen de bu bıçağı sev. Ben de bu bıçağı, ben de bu bıçak var aslında ama Sarp'la birbirimize vermek zorundayız. Şu an beşe kadar arkadaşlar bir sıfırız.
Biz zaten verdik değil mi?
Evet, Sarp şu an şerif oldu. Ben katilim.
Gel katilsin.
Aa, ben şerif olmak istiyorum.
Evet ya.
Şuna bak, baksanıza, bu, bunu kullanmak istiyorum.
Ben şerif olmak istiyorum.
Ben bunu animasyon, dur şuradan efektleri değiştirmem lazım da değişmeyecek artık.
Allah. Silahımı yanlışla bırak.
Neden değişmeyeceğimi biliyorsunuzdur zaten.
Hmm. Ben de
Uy, kafasından geçti.
Allah'a.
Kafasından geçiyor. Ben bir tek bıçak fırlatmayı biliyorum. <laughs> Ay fırlatamadım.
Fırlatamazsın. Oy, içimden geçti.
Nasıl içinden geçti? Abi bunlar hep şeyinden gidiyor.
Ben ben iyili yapıyorum.
Hep sı- Oha ama yani.
İyili yapıyorum ben.
Terbiyesiz. Buna camper deniyordu aslında ama o da
Ben camper yapıyorum.
iki sıfır.
Ne ben camper yapıyorum.
Ama <laughs> ama o da katillere deniyordu. Murder'lara deniyor mu bilmiyorum. Ben şu efektlerden kullanıyorum. Bu, bu, bu.
Ben de çak alayım.
Ben bunu kullanacağım.
Ne ben de çak alayım.
Bunu kullandım. Ha?
Bunlar değil mi?
Sende efekti var mı?
Evet.
E, dur efekti kullan o zaman. Bak mavi efektten kullan işte. Niye efekti kullanmıyorsun?
Oy.
Uf, Sarp'ın mavi efektisi çok yakıştı ha.
Sana da bunu verdim.
Ay ben harita seçmeyi unuttum. Neyse boş verin.
Bak bak. Bir bak.
Hadi bakalım beşe kadar kim yapabilecek?
Ne?
Ne oldu?
Arkamdan yeşil ateş çıkıyor değil mi?
Mavi mavi.
Evet. Üstten mavi çıkıyor.
Aa. Yaşasın.
Ben katil oldum.
Aa, Sarp içeride kilitli kaldı.
Hmm.
Gel. Açtım. Ç- çık dışarıya.
Zaten ben açarım değil mi?
Ben açtım ya, çıksan oradan.
Açtım.
Ben arkadaşlar hemen alt kata indim. Şöyle bakalım.
Vallahi sıçak ne değil mi görünmezse.
Ah!
Takımı görün. Oy!
Aa, bunun her yerini sıyırıyor ama. Aa bak burada X-ray vardı. Ben bunu almayı unuttum. Dur alayım da takayım bari. Şuradan hemen. Muha ha ha. Tamam. Sarp'ta da görünmezlik alacağız ama alamadık bir türlü.
Ama bende var.
Sende yok ki.
Var bak.
Görünmez.
Bu da bu. Oy!
Aa!
İçimden geçti.
Ben bak onları sevdiğim için hep bak o karakter yapıyorum.
Bak onun karakteri var kardeş. Ateşimi çıkarttım. Bak ateşimi çıkarttım kanka. Oy!
Hayır! iki bir. Sarp'ı tebrik ediyorum. <laughs> Sarp'ı tebrik ediyorum.
Ne? Bana alkışla. Şimdi bana çak ver.
Hayır. beşe kadar. Şimdi bana bıçak ver diyor terbiyesiz.
İçimden bıçak mı çıkıyor?
Aa dur sana şey alacağız. İçinden neden bıçak çıksın? Şöyle güçler. Bak hayalet alıyorum sana. Çünkü Sarp hayalet istiyor.
Oy.
Ben yapacak bir şey yok. X-ray alayım diyorum. Hayalet, hayalet. Tamam hayalet. En iyi hayalet sensin. Anladık. Şimdi tamam. E, Loading ve Allah'ım ya yine harita seçemedim.
Minik ödemi içen için mi? Ne minik ödemi içen için mi?
Evet sen bak burada hayalet çıkacak katil olunca. O da katillerde çıkıyor. Yes katilim. Ama şerif olmak istiyordum be.
Ya ben şimdi buldum.
Ya ben ben şerif olmak istiyorum. Neyse boş verin.
Ana lan.
Bakalım Sarp beni şerifken öldürebilecek mi? Pro Sarp. Sarp'ın silahı az olduğu için şey yapıyoruz yani. Sarp'a.
Ne? Ne?
Heh.
Bir katil gelirse ne? Bu bu öyle katil gelirse buradan kafana kurtardı.
Silahını eline al da vurmaya çalış bari.
Burada mı?
Ben geliyorum oraya. Bana niye yerini gösteriyorsun? Geldim.
Hayır orada değil.
Oradasın gördüm. Vurmaya çalışsana beni. Atarsan tabii. Aa. Kafanı sıyırıyor ama. Kafanı sıyırdı. Gel buraya.
<laughs> Lan. <laughs>
Allah işte lan. Allah Allah Allah. Ben mi?
Üç bir. <laughs> Üç bir. dört, beşe çok az kaldı. Aa, bende X-ray var değil mi? Bak ben onu unuttum. Boş ver. Kullanmaya gerek kalmadı. Arkadaşlar üç bir.
Ben de ateş çakma.
Bu sefer Sarp'ın kazanmasına izin vereceğim.
Lan bir karakterim öyle yürüyordu.
Heh. Hatta Sarp'a şu silahı vereceğim. Yani beş olursa, beş olabilirse, tabii olamayacağı için şunu vereceğim. Ben şimdi şunu kullanacağım. Ee, yok. Ya da bunu kullanayım. Bunu vereceğim. Bakalım. Aha, hospital. Ya da ben oficeyi se- Bak, bende G G var bak, G G. Ama ben en çok şunu kullanmayı seviyorum bak. Halay çekelim.
Şey, şey.
Halay çe-
Şavur. Şavur şut
Hadi be, şerif olalım. Yaşasın.
Katil.
Şerifsin.
Ben katilim.
Ay şerifim işte. Öf. Ya bir git, uzak dur.
Vurma vurma beni.
Uzak dur. Tamam uzak dur, tamam. Uzak dur. Uzak dur. O yüzden uzak durmanı istiyorum. Please.
Bir. Bir şimdi ben ne şimdi silahları bak bak.
Hı. Aa! Hayır! Kaç şey oldu.
Oğlum. Neredesin oğlum?
Görüyorum seni. <laughs>
Neredesin?
Görüyorum seni.
<laughs> Hayalet olalım. Bak hayalet geliyor. Oy! Ne oldu? He? Babam
Ha? Hayır!
bak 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 yüz kaçıyor yüz ya. Korktum oğlum.
Hayır ya.
<laughs>
üç iki. Ya.
Şu an ya sanat değil mi? Çok iyi değil mi?
Senin kafanı ya.
Şu an çok iyi değil mi?
Bismillah. Ne yapıyor? Tamam, sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Çok fazla sakin oluyoruz.
Ama de eğer kırmızı.
Ne?
Ne? Ben baksana. Ben de eğer kırmızı.
Kırmızı değil ki oğlum bu. Ne diyor? Ee, police değil de şu mu olsa? Aynen, ben bunu seçiyorum.
Ben şuraya çıkıp şey yapacağım. Dans edeceğim.
Hala çekelim. Hala.
Hava çekelim.
Şuradan bir erik dalı açalım lütfen. Ama erik dalı şarkısı yok bize. <laughs> Hadi be. beş olamadım ya. üç iki şu anda arkadaşlar.
Allah karnım öpüyor.
Karnın mı ağrıyor?
Karnım öpüyor.
Karnın. <laughs> Tamam, e, boş verin.
Da bu da bu da.
Ne diyor? Tamam, e, şimdi şöyle
Ya ben şey yapayım.
ya şaşı şöyle neredesin? Aha.
Şimdi yapacağım.
Bak zıplaya zıplaya geliyor. Bak.
Dı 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 beni öldürme. Beni sakın.
Dur beni öldürmedi. Beni öldürmedi. Oy.
Oğlum bunu her yerden geçiyor ama bıçak ha.
Ben ben.
Zaten zıplamaya gerek yok. Seni yine öldüreceğim ki. Oy. Tam da atıyordum ha üstüne. Uf uf, kolunu sıyırdı. Gördüm ki seni.
Dılada değilim, hayır.
Ne haber?
İyi.
Nasılsın?
Ben ikimiz burada şükürsün.
Muhaha, dört iki. Bir puan daha almam lazım. <laughs> Bir puan daha almam lazım.
Bu ki bu kimin öldüren?
Huki buki mi?
Ben kavanı aradım.
Ver şunu be. Sarp'ın telefonunu al. <laughs> Tamam.
<laughs> Tapu tapu. Allah bismillahirrahmanirrahim. Allah bismillah.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Tamam. Başlıyoruz şu anda. Sarp'ın görünmez silahı oldu. Ee, şu, şu, şunu seçecektim de boş ver.
Arkadaşlar bir var.
<laughs>
Arkadaşlar bir var.
Orhan konuşmuyoruz ki.
Ne? Bu çalışmıyor mu?
He.
Niye bu çalışmıyor?
Aa, Sarp'ı da aynı bıçaktan çıktı.
Ben kaçım şerifim. Arkada.
Sen misin Şerif?
Evet.
Ha, ben katilim o zaman. Görmedim. Hı, ha, ha.
Ben,
Yine mi orada kaldın?
ben kapıyı açarım. Ben kapıyı açarım.
Aç o zaman. <laughs>
Açarım ben kanka. Açıyorum.
Muha ha ha ha.
Açın, açın.
A. A.
Ne?
Q'ya basarak oluyormuş. Açtın mı?
Aç.
Açsana hadi.
Açın.
Açıldı.
Buradaki kapıyı. Heh. Açtım.
Tamam.
Tamam. <laughs>
Hadi Benil, beş olursun. Nerede?
Ne buradaki isteğe bak.
Niye oraya girdin? Geliyorum oraya.
Söylemiş hani. Bak. Bak bak bak. Bak gelmezsini bulalım. Gelme.
Bak. Aa!
<laughs>
Ya tam bıçak atacaktım üstüne.
Sen ne yaptın lan?
<laughs>
Ya neyse.
Öf ya.
<laughs>
Hiç komik değil. Şu anda dört üç galiba. Evet, dört üç.
Evet.
Sarp önde değil, ben öndeyim. Bakalım dört dört olabilecek mi?
Ben, ben öndeyim. Ben öndeyim kanka.
Ben öndeyim değil. Ben dördüm, sen üçsün. Ha, aa, halay çekiyor. Dur ben de geleceğim.
E, ben halay çekemiyorum.
Ben çekerim.
Ben çekemiyorum.
Dattırı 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 zort zort.
Do da do da do. Çatının üstüne çıkar.
Ne diyorsun oğlum? Aha. Neyim ben? Neyim ben? Neyim ben? Katilim. Aga be. Ya abi şerif olmak istiyorum. Neden üç kere, üç dört kere katil olmak zorunda kalayım?
Ben de katil. Ay ben şey, şey konuşamadım.
Aa. <laughs>
Şey bir.
Hadi bakayım, hadi bakayım. Aha oradaymış. Vallahi oradaymış.
Bu da değil.
Lan neredesin? Aa gördüm. Hadi beni. Ne yapıyorsun güzel kardeşim?
O şeydi.
Atayım mı bıçağı? Ah!
<laughs>
Ama bu sefer izin verdim beraber olsun diye. Zaten belli oluyordur izin verdiğim. dört dört oldu bakalım. Kim beş olacak?
Hadi bakalım.
Bende iki tane bıçak var. Nasıl vereyim <laughs> yani? Şuna bakar mısınız? İki tane bıçağım var. Şu bıçakları da vermek yok. O yüzden ben bu bıçaklardan bir tanesini vereceğim.
Ben yukarı çıktım.
Sarp'ın bıçağından bende yokmuş. Pardon, bu bıçak varmış.
Ne gel gel. Sen alay çek, ben de bak.
Ben bıçağı hiç sevmiyorum. Bunu veririm çocuğa.
Sen alay çek, ben de sana bakacağım.
Alay mı?
Evet. Şey.
Dur. Tamam. Abone.
Dengele bacak. Apa sen dengele bacak.
Aa ya Rabbi ya Resulallah. Tamam.
Ben katil oldum mama.
Mama mı?
Mama.
Sen misin katil? Ay ben benim kafa gitti. Tamam, e, ben şeyim tabii ki de şerifim, en iyi olduğum meslek. <laughs> Neredesin kardeşim?
Ben şey oldum. Katil alete ale alete mi diyorum bana?
Abo. Abo. Tamam. Aynen öyle.
Ben niye alete dedim?
Aa buldum seni. Oh. Aa nasıl? Kolundan vurup kaçacaktım. Aa nasıl ya, sıyırıyor. Ay geliyor. Saklanmasana. Son turdayız.
Ne sen şuraya geç Mila ama. Tamam mı?
Nasıl? Gel gel.
Mila ya Mila oraya geç Mila ama.
Haba. Ha sen böyle bıçağı bana atacaktın. Sonra ne olacaktı? Tabii birinci oldum. beş dört. Ben sana saklanma dedim.
Bak bak göstereyim. Bak geleceğim
beş dört arkadaşlar. Şimdi Sarp bana bıçak vermesi lazım. Takas. Şöyle evet takas atıyoruz. Bakalım siz de benimle bu oyunda. Oyun adı zaten yazacağım.
Al.
Siz kendinizi geliştirirsiniz. Aa, elli kuruş verdi arkadaş. <laughs> Şimdi ben buna, e, şimdi sen bana şey vereceksin.
Kapıyı kapatmayı unuttum lan.
Eşya ekle. Şunu vermek zorundasın Sarp. Teşekkür etmeye gerek yok. Hayır hayır. İki tane değil. İki tane değil. Bir tane.
Sen de mi?
Tamam. Ve Sarp bana bunu vermek zorunda.
Ne sen katil oldun, sen katil oldun, ben de şerif oldum.
Kabul et. Emin misin? Evet. Ve bana bunu verdi arkadaş. Sağ ol Sarp. Hadi gel son kez savaşalım. Sonra da videoyu bitirelim.
Sonra baş koyuna geçecek, olur mu?
Olur. Zaten videoyu bitireceğiz hemen. Evet. Neredesiniz? Ne, ne, ne? Ee, neredesiniz? Neredesiniz? Buldum seni. Buldum seni. Aa, buldum seni. Baba. Ne yapıyorsun?
İyi, sen avsa yüzüyorum.
Ben de iyi.
Kep çekiyorum kanka.
Bıçak atarak. Sus. Aa, Emirhan geldi.
Oyunu
Hadi Emirhan'la bir son kez daha savaşalım.
sonra oyunu bitirelim, değil mi?
Kick diyelim şöyle. Hoş geldin demek arkadaşlar. Hoş geldin kısaltımı.
Saatimi afiyet olsun dedim.
Hoş bulduk da hip demek. H B.
Ve
Şimdi workplace tabii ki de. Bakalım kim katil kim şerif olacağız. Olacak. Son kez oynuyoruz arkadaşlar.
olsun.
Şimdi bu son.
Niye, niye İlaman bir şey bulamaz değil mi?
Emirhan'la da bir oynayalım, sonra videoyu kapatalım.
Bak İlaman da düşmüş gibi duruyor.
Evet, başladık.
Ana siz olmay katili.
Evet, Sarp katil, ben şerifim. <laughs> Hey.
Sen saklanacaksın bir yere.
Yok, saklanmayacağım.
Dur. Neredesiniz? Dakika. Gel. Lan oy! Gel lan.
Aa!
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Aa, zıplamıyor.
Gel lan buraya.
Ay ay, ters taraftan geliyor. Nerede?
Yo, inanmam gel. Al.
Bak bak bak
Ölmeyeceğim, hayır ölemem. Şerif benim burası.
Ölersin, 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 ölersin.
Hayır geliyor.
Oy, altından geçtim ayak. Silah.
Geliyor. Camper'a bak.
Kembul tam.
Yandan geçerken.
Sonra kavala falan düştü.
<laughs> Aa, aa, zor. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.
Az, az önce ben kazanmıştım.
Aynen aynen. <laughs> Ver paraya.
Ama ama abi ikinci bölümde onu öldürdüm.
elli kuruş verdi. <laughs> Bam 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 bam.
Ve seni ikinci bölümde seni öldürdüm değil mi?
Evet arkadaşlar, o beni e, beş dört yendim arkadaşlar.
Ben balayı.
Bu tarz daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi abone olup like atın.
Sonra ben de
O zaman bay bay.
oyundan çıktım. Oyundan çıktım.